Bak. Hafta sonu Ozan Ekinsoy'un evinde bir parti var. Saat sekizde orada olacaksın. Ben seni içeri sokacağım. Tamam?
Nazlı da gelecek mi?
Artık onu Ozan'a kendin sorarsın. Tamam?
Selamünaleyküm kardeşim. Fuat. Merhaba. Şu adrese bir yardım ediver. Ne?
Ozan, ne oldu kardeşim? Karadeniz'de gemilerin mi battı? O yüzük ne oğlum? Sen o yüzüğü vermeye gitmedin mi? Kime diyorum? Alo oğlum, kime diyorum ya?
Yapamadım.
Neyi yapamadım? Nasıl yapamadım? Yüzük sende, sen Kastamonu'dasın, Nazlı karşında. Neyi yapamadım abi? Kıza bir şey mi oldu yoksa?
Nazlı'yı çok şükür ya. Ben iyi değilim.
Oğlum anlatsana şu işi doğru düzgün lütfen.
Yapamadım işte. Yani karşısına geçince veremedim yüzüğü. Oğlum sanki böyle içimde bir yaprak ışırdadı. Böyle baktım onun gözlerinin içine.
Birazdan seviyorum ulan diye bağıracaksın be.
Seviyorum ben.
Bak kardeşim, aşk, sevgi tamam bunlar iyi güzel ama bunlar üç günlük şeyler. Bir tarafta da hayatını kurtarmanın bir yolu var. Hem kendi hayatını hem ailenin hayatını.
Sorun da o zaten. Hem de büyük sorun. Zeynep'i düşünüyorum abi. Zaten babam da gitti. Şimdi bir de ben onu yüzüstü bırakırsam kız perişan olur. Annem desem beni asla affetmez. Yataklara düşer. Hayatlarını alıştırdıkları bir biçimde sürdürmeye mecburum.
Ama haklıyım değil mi kardeşim her söylediğimde?
Sen oradan bana bir şat espresso versene.
Bak, bunu da yapmanın tek bir yolu var.
Gizem Haznedar'la iyi geçinmek.
İyi geçinmekten bir tık fazlası olabilir aslında. Kadın hem güzel hem zeki.
Bu yüzünde en önde gidelim.
Ozan! Selam tatlım.
Ben de kalkıyordum.
Ama ben yeni geldim hayatım.
Sana devrediyorum işte mekanı. Hadi eyvallah. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ozan! Ozan dur. Ozan. Affettin mi beni?
Problem yok, tamam.
Problem yok, tamam. Ama bir tanem ben senin evlendiğini duyunca gerçekten şok oldum. Yani...
Sema, ne olur yeter. Tamam.
Peki bir şey söyleyeceğim. Neden bu Nazlı denen kızı böyle sır gibi saklıyorsun? Meraktan öleceğim ha.
Nazlı çok uzakta, çok uzakta bir hayal olarak kaldı.
Hayal. <laughs> Vay. Senin ağzından böyle hayal gibi romantik kelimeler duymak gerçekten çok <laughs> ilginç.
Of Sema ya.
Tamam, o zaman tamam şey, e, sarılalım, barışalım, öpüşelim. Tamam.
Küs müyüz?
Tamam, küs değiliz. Tamam, hadi iyi günler.
Tamam o zaman. Tamam mıyız Bebitom? Tamamız Bebitom. Göster bakayım. Ay bu süper. Bu çok güzel olmuş. Tamam. Şimdi bunları hemen magazinci Demir'e atıyorsun, tamam mı? Ama hiç zaman kaybetmesin, hemen yayınlasın, tamam mı? Tamam Bebitom.
Bari duduşuk gibi ne gezinip duruyor?
Sen biz her köyden döndüğümüzde ağzın böyle kayacak mı Nazlı?
Benim zaten normal ağzım bu. Sarı yazmalı Nazlıyım ben. Sen söyle bakayım bana derdin ne? Hı?
Planlarımız arasında Nazlı'nın İstanbul'a gelişi yoktu. Şu an bir çuval inciri berbat etme riskimiz çok fazla.
Ya sen az biraz güven bana ya. Benim maksadım gerçeği öğrenmek. Ozan Nazlı'yı seviyor mu sevmiyor mu Esat'tan?
Madem beni dinlemiyorsun, al o zaman. Burada seni ilgilendiren bir şey var.
Boyu devrilsin de altında kalsın inşallah. Kalp bırakmadı, paramparça edeydi.
Kendine gel Nazlı. Kendine gel. Bu adama nasıl güvenirsin? Bu adamın olayı bu.
Yüzüğü bulamadım.
Bu adamın olayı yalancılık. Sen bu yalancıya inanmak mı istiyorsun?